Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanı Sayın Emre Tokluoğlu adına orada sizlere hal ve harekette bulunan genç ülkücü kardeşlerim adına, MHP ve ülkücü camia adına hepinizden bir defa değil bin kere özür diliyorum. MHP İl Başkanı olarak tekrar ediyorum, bir kere değil bin kere özür diliyorum. Sizler de bu camiayı bazı hal ve hareketleri yüz kızartıcı olmayan hal ve hareketleri de biraz hoşgörüyle karşılarsanızsa ondan da mutlu olurum. Bugünkü basına baktığım zaman evet yine güzel, hoşgörülü, böyle güzel açıklamalar olmuş. Ben onlardan hiç rahatsızlık duymadım. Yalnız bir tanesi bizi çok üzmüştür. Böyle terbiyesizlik gibi bir ifade manşet atmış. Bu hoş bir şey değil. Ona biraz gönül koydum yani. Biz ahlakı kimden alacağımızı hiç kimsenin tek elinde değil. Biz nereden ahlakımızı alacağımızı biz çok iyi biliyoruz. Yani bize terbiyesizlik demesi hoş değil. Sizler de mesele açıklamalarınız var gazetelerde. Hiçbir tanesine de gönül koymuyorum. Zerre kadar, iğne deliği kadar bir lafım da asla olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı, saygıdeğer Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin divanda almış olduğu karar bu. Kongrelerde sadece Edirne için değil, Türkiye genelinde 81 ilde bütün ilçelerde tek liste olarak karar alınmıştır. Ve kesinlikle ve kesinlikle delege olmayan hiçbir kimse giremeyecek, seyircisiz yapılacağını burada ifade etmiştir. Bu nedenle orada var olan huzurumuzu bozmak isteyen arkadaşımız kendisine kibarca ifade etmişlerdir. Yani seyircisiz olacak, bunu kendilerine söylemişlerdir. Kendisi dikkate almamıştır, geçmiştir içeriye. Orada yine görevlimiz kendisine söylemiştir. Konu bundan bundan ibarettir, seyircisiz olacak. Kendisi bu emri size kim verirse o gelsin. İşte netice oradan bu huzursuzluk oradan çıkıyor. Yoksa bizim bu camiaya hizmet etmiş olan insanlara karşı bizim tavırlı hareket etmemiz mümkün değil. Biz genel başkanımızın ve divanda olmuş olduğu karara genel merkezimiz bize sürekli bilgi akışı veriyor. Biz o bilgi akışlarına göre biz hareket ediyoruz. Kendimize göre hareket etmiyoruz. Kendi kafamıza göre hareket etmemiz de mümkün değil. Biz atamayla gelen bir yönetimiz. Bizim <clears throat> atamayla gelenin disiplin yönetimi yoktur.
Ancak seçildikten sonra disiplin var. Seçimler bittikten sonra, ilk kongremiz bittikten sonra biz bunun araştırmasını yaparız, ederiz. Eğer gerçekten bu arkadaşlarımız sizlere karşı ciddi manada üzücü, sizin bahsettiğiniz kelimeleri sarf etmişler ise biz onları çağırırız ve bizim üzerimize düşen her neyse o arkadaşlarımıza söyleriz. İlk aşamada kendilerini uyarırız. İkinci aşamada bu tip işler olduğu zaman da disiplin kurulumuzu çalıştırırız ve disiplin kuruluna aldığımız kararı da genel merkeze bildiririz.